rahmet eylesin. Teyzemin kocası, teyzem, çocukları, hepsi çok cömert. Bana 75 kuruş çocukların 50 kuruş harçlık vermeye başladı. Allah Allah dedim, ben çocuklarından ayırmadı diye bana fazla ne diyor. Biraz da rahatsız da olmaya başladım çünkü ben 75 kuruş alıyorum, onlar 50 kuruş. Bu adamın mesleği ne biliyor musunuz? Sıva yapıyor sadece. Teyzemin büyük kızı çekemedi bunu yani. Ona niye 75, bize niye 50? Yemekte babasına sordu. Dedi ki baba dedi, sen ona 75 kuruş veriyorsun. Bize 50 kuruş veriyorsun. Ben bir iki günden uğurlaftan gittim aldım. Sen niye bize 75 kuruş vermiyorsun? Ona 75 kuruş veriyorsun. Ne dedi biliyor musunuz? Bakın bizim köylerimizin irfan ehli insanları böyledir. Adam sıvacı ama irfan ehli bir adam. Dedi ki kızım sen dedi benden 25 kuruş daha istersin. 50 kuruş daha istersin. İstemez gider cebimden alırsın. Ama o benden isteyemez dedi yavrum. Ona veriyorum ki istemek zorunda kalmasın. Ben o çocuk halimde çıktım dışarıda ağladım. Dedim ya ne güzel insan.